Arkadaşlar merhabalar. Gelişiyorum serisine bugün bir test daha ekleyeceğim. Aklınızda bulunsun. Gelişiyorum. Benim hocam matematik netlerim böyle otuz soru üzerinden, geometrisiz kısımdan. Eğer böyle yirmi üçlerden falan, yirmi iki yirmi üçlerden daha düşük diyorsanız evet, bu seri size faydalı olacağını düşünüyorum kesinlikle. Yukarıdakilere de faydalı olur ama özellikle bu netlerin altındaki arkadaşların özellikle takip etmesini isterim. Geliştirici olacak gerçek manada. Hocam benim netlerim yüksek, hatta o N F D grubundayım diyen arkadaşlarımız da nereye girecekler? Hep söylüyorum. Oynatma listesi değil. Ana sayfadaki derece yazan yazıya tıklayacaklar. Oradan hemen söylüyorum. Barış'ın Ö S Y M bakışı sonrası, üç D'nin sonuç sorusu ve tümevarımlar T Y T Soru Bankası'ndan bahsediyorum. Barış sekizli deneme, yine üç D'nin de T Y T simülasyon denemelerinden siz N F D grubu, yani netlerin fena değil grubu, artık böyle, e, matematikte her zor sınav bile olsa otuzun garanti yirmi altı yirmi yedisini çıkarıyorum diyenler oradan da yoluna devam edebilirler. Onu da belirtmiş olayım ama e, benim netlerim bu saydığım netler değil diyorsanız hemen de böyle bir soruyorum hedef ilk binlere atlamanıza gerek yok, merak etmeyin, adım adım gidelim. Şöyle bir Kasım aralığa kadar kendinize müsaade edin. E, gelişiyorum kısmından, buradaki seriden muhakkak faydalanın. Kitaplarınızı güzelce çözün. Görün bakın ilerleyeceksiniz. Sonra zaten acele etmenize gerek yok. İyi bir noktaya gelince, e, çok zorlayıcı sorulara bakabilirsiniz. Bazen o telaşlılık, acelecilik sanki geri kalıyormuşum hissine neden oluyor. Asla. Herkes aynı gün sınava girecek. Yeter ki siz adım adım basamakları doğru bir şekilde ilerleyin. Bu testlerden de güzelce faydalanın. Bunları konu konu çektim ben. Ama şimdi e, çok fazla orada su test olduğu için şimdi ekleyeceklerim biraz karma olacak. Atıyorum içinde aynı zamanda temel kavram da olur. E, basit eşitsizlik de olur. Atıyorum bölme bölünebilmenin olduğu testte bir bakarsın fonksiyon da koyarım. Dolayısıyla bu gelişiyorumları siz listeden, aşağıya bırakacağım listeden takip edin. Bunlar da P D F olmaz çünkü farklı yayınlar arkadaşlar. Durdurarak çözmenizi rica ediyorum. Sonuçta geometri değil. Geometride biraz daha evet hafifçe iş ra-, zorlaşıyor ama orada da yani on tane on beş tane kitap herkesin yok malum. Bu imkanın size gelmesinden dolayı da faydalı olacağına inanıyorum. Onu da belirteyim. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. A, B, C ve D gerçek sayıları sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki gibi belirtilmiştir. Hangilerinin işareti kesinlikle bulunabilir? Hemen deniyorsunuz. Şimdi denediniz. Burada bir bakalım, e, hangilerinin işaretini belirleyebiliriz. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir kere A artı C'yi net belirleriz. Çünkü arkadaşlar A eksi ikiden küçük bak. A eksi ikiden küçük. C de, e, C de bak dikkat et ikiden küçük. Topladığın zaman zaten A artı C gördüğün gibi sıfırdan küçük oluyor.
Ee, sadece ne dersin? A tabii eksi sonsuz, yani artık her değerden daha büyük, eksi ikiden küçük olmak şartıyla. E, ama C aynı zamanda birden küçük. E şimdi soru işaretiyle biri topluyorsun. Burası soru işareti. Ama yine garanti bildiğim ne? Eksi ikiden küçük olduğu için doğal olarak tabii ki burası atıyorum eksi üç olsa bir olsa zaten negatif. Yani A artı C garanti negatif ama ne kadar daha küçük onu bilmiyoruz. O zaman garanti negatif olduğu için D de garanti pozitif olduğu için birincinin işareti belirlenir, eksidir. Bunu böyle kutu içine alayım. A artı D bilemeyiz. Niye biliyor musun? Şimdi A eksi ikiden küçük. D de e, ikiden büyük. E şimdi sen bunu topladığın zaman atıyorum bak bir örnekle çürütelim. A iki buçuk olsa şey A eksi iki buçuk olsa D de iki buçuk olsa topladığım sıfır oldu. Bir örnekle yetti. Vakit hiç kaybetme. Bir örnekle hemen çürüttük, işaretini belirleyemiyorum. B artı C çarpı A. Arkadaşlar B tabii ki burada yine ne olacak? B artı C'de de eksi bir ile sıfır aralığında olduğu için bak ne kadar basit. Basit eşitsizlikle bile yapsan için rahat eder. Eksi bir sıfır aralığı, C bir ile iki aralığı. Sayı denemedin hani hocam ya şimdi sayı deneyince bazen tereddüt ediyorum. Tamam haklısın. Bak ne oldu? Gerçekten B ile C'nin toplamı garanti pozitif oldu. B ile C garanti pozitifse toplamı, A da garanti negatif. Çarpımları negatif oldu. bir ve üçü net bilgi bilebiliyormuşuz arkadaşlar. Gelelim şimdi buraya. A, B ve C gerçel sayılarının mutlak değerleri aşağıda verilen sayı doğrusu üzerinde gösterilmiş. E, A çarpı B pozitif, A çarpı C pozitif, B eksi C pozitif olduğuna göre işaretlerini sırasıyla bulacağız. Hemen dene yine. Şimdi e, A çarpı C pozitif, A çarpı B de pozitif arkadaşlar. Evet, B büyüktür C. Bak bir kere iş zaten buradan patlıyor. Düşünsene mutlağı şimdi C'den daha küçük. Bak mutlak B fark ettin mi? Mutlak C'den daha küçük. Bu nasıl mümkün? Ee, şöyle yazayım pardon. B C'den daha büyük ama mutlağı daha küçük. Arkadaşlar bu şöyle mümkün olabilir. bir. Atıyorum B ikidir. Sonra C de e, eksi üçtür, tamam mı? Mutlağı o zaman ne olur? üçe iki olur. B eksi ikidir. C eksi üçtür. Mutlağı yine iki üç olur. Ha, o zaman B'nin işareti belli değil ama garanti bilgi C ancak negatif olursa olur. Çünkü arkadaşlar pozitif sayılarda hangisi büyükse onun da mutlağı büyük. Orada problem yok ki. Ama negatif sayılarda bak yer değişikliği olabiliyor. İki örnekle gösterdim size. O zaman C'nin net bilgi eksi olduğunu anlarsak A eksi olur. E A eksi ise, ay pardon. A eksi ise B'de ne oldu arkadaşlar? Eksi oldu. Dolayısıyla üçünün birden eksi olduğunu gördük. Misal görelim. A eksi bir olsun. B eksi iki, C de eksi üç. Bak gerçekten böyle bir şey olur değil mi? O zaman mutlaklarında da mutlak A en küçük, mutlak B en e, ortanca, mutlak C de en büyük oldu. Böyle de gösterdik. Her zaman örneklendirme.
E, çünkü matematikte örneklendirmek önemli ama düzgün bir şekilde soruları yapman için kesinlikle genel matematik bilgilerini oturtarak yorum yapman lazım. Deneme yanılma yaptığın soruların muhakkak çözümlerini izle. Biz de mi deneme yanılma yapmışız yoksa hakikaten özel bir yolu var mı gör. Hemen söyleyeyim, kesirli sayılarda teklik çiftlik olmaz değil mi? Düşünsene iki bölü üç nedir? Hiçbir şey. Tek, tek çift sayıyı nerede araştırıyoruz? Tam sayılarda araştırıyoruz. Dolayısıyla iki tane burada bak hemen şunu göreceksin. A, B, D, gerçi okuyayım bir önce. A, B, C ve D pozitif tam sayılar. A bölü B çift sayı, B bölü C tek sayı, C bölü D tek sayı. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle çift sayıdır? Lütfen dikkat et. Bunların ikisini çarparsan iki tane tam sayının çarpımı yine tam sayıdır. Çiftle tekin çarpımı da ne olur? Çift olur. E arkadaşlar B sadeleştiğine göre, sıfır da olmadığına göre bunlar, hani öyle bir sıkıntımız da yok. O zaman A bölü C ne geldi? Çift geldi. Bunu böyle bir çift yazalım. B bölü D. Bak B bölü D'yi elde etmek için şu ikisini çarpmak yeterli oluyor. İki tek tam sayının çarpımı yine tam sayıdır. B bölü C çarpı C bölü D olunca B bölü D ne oldu? Tek sayı oldu. Doğal olarak tek sayı olduğu için ikinci öncül gitti. Birinci öncül doğru. D bölü A. Hmm, bak. Oraya dikkat et. A bölü B ile ben gidip e, D bölü A'yı elde edebiliyor muyum? Bakayım bir. Ha, şimdi bak. Orası biraz sıkıntılı oldu. Ben şunu söyleyebilirim. A bölü B, B bölü C, C bölü D'yi çarparsam B'ler gitti, C'ler gitti. A bölü D'nin ne olduğunu gördüm. Çift çarpı tek çarpı tekten çift olduğunu gördüm. Ancak A bölü D bir pozitif tam sayı ama D bölü A çevirirsek ne olacak? Bir kere en küçük pozitif çift tam sayı ne? iki. Ters çevirirsen ne olur? bir bölü iki olur. Dolayısıyla üçüncü öncül zaten burada gördüğün gibi patlamış oldu. Yalnız bir oldu. Doğru cevabımız buradan A şıkkı geldi. A, B ve C birer gerçel sayı olmak üzere işleminde kırmızı renkli harflerin yerleri değiştirildiğinde işlemin işareti yine negatif olmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman pozitif işaretlidir? Evet arkadaşlar. Şimdi bir kere mutlak değer. Bu daima negatif olduğuna göre bu mecburen zaten pozitif olmalı, sıfır olamaz. Çünkü sıfırla herhangi bir sayının çarpımı sıfırdır. O da işaretsiz. Mecburen mutlak değer negatif olamayacağına göre kim negatif? B eksi C. Bu da bana neyi anlatıyor? B'nin C'den küçük olduğunu anlatıyor ki küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa matematikte negatif sayı elde ederiz. Dolayısıyla bunu gördük. Aynı zamanda diyor ki kırmızıları yer değiştirince yani C eksi B mutlak değer bu her türlü pozitif olacak demek ki. Ee, B eksi A. O zaman buradan yine ne geldi? B A'dan da küçük geldi ki çarpımlarının negatif olması için yine ne olur? Böyle bir görüntü olur. Burada ne yapacağım o zaman? Şimdi bundan sonra da arkadaşlar şunu göreceğiz. B A'dan küçük, B C'den küçük. O zaman net bilgi A eksi B pozitiftir.
Sonra bakıyoruz şimdi C eksi B C'den, B'den büyük olduğu için pozitif. Ee, geliyoruz şimdi A'ya. Ee, burada C eksi B pozitif ama A'nın işaretini biliyor muyum? İşte bak bu gitti. Bakın arkadaşlar, A negatif olsa örnek verelim. A eksi üç. Bak B eksi altı olsun. C de e, üç olsun. Tamam şey gerçi öyle bir ayarlayayım ki. C iki olsun. B de buna eksi dört yapayım bir dakika. Ee, buna eksi dört yaptıktan sonra C'yi de eksi bir yapayım. Bak böyle bir şey yaptım. Özellikle göstereyim. C eksi B ne? Artı üç. A ne? Eksi üç. Topladım ne oldu? sıfır. Arkadaşlar ben e, C'nin B'den daha büyük olduğunu, A'nın da B'den daha büyük olduğunu biliyorum ama işaretlerine dair bir fikrim yok ki. Dolayısıyla ne oldu bak? İkinci öncül gitti. Mutlak A eksi mutlak C. Şimdi aynı şekilde bunu da bilemezsin. Çünkü ben tek bilgi elimde ne? B C'den küçük, tamam eyvallah. B de A'dan küçük, tamam. Ama A ile C arasında bir bağıntı var mı? Bunlar sadece böyle bak. E, B C'den küçük, C de A'dan küçük olabilir. B A'dan küçük, C'den küçük olabilir. Bunu bilemediğin için üçüncü öncülü de bilemezsin. Yani doğru cevabımız buradan ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Dikkatli olacağız. İhtimalleri, varyasyonları düzgünce değerlendirebilmek için konuya hakim olmamız lazım. Bu sadece şu değil. Ne kadar hızlı çözersek o kadar... Yo, mevzu o değil ki. Hızlı çözmen için çok soru çözmek tamam eyvallah güzel ama senin konudaki o temel bilgilere iyi hakim olman lazım. Bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların bulunduğu basamağın basamak değerine bölünmesiyle elde edilen sayıların toplamına bu doğal sayının makam değeri denir. Örneğin iki yüz on üç sayısının makam değeri iki bölü yüz, bir bölü on, üç bölü birdir. Makam değerleri toplamı yedi olan üç basamaklı iki sayıdan biri üç yüz altmış beş olduğuna göre diğer sayının on bir ile bölümünden kalan kaçtır? Evet, şimdi arkadaşlar ne yapacağız o zaman? Makam değerlerinin toplamı yedi olan üç basamaklı iki sayı. A, B, C sayısı diyelim. Şimdi makam değeri neymiş? Gidiyorsun diyor A'nın altına basamak değerini yani yüzü yazıyorsun. Sonra B'nin altına diyor onu yazıyorsun. C'nin altına da böyle gidiyorsun biri yazıyorsun diyor, tamam mı? Şimdi burada e, bunu yaptıktan sonra diğer sayının da artık üç yüz altmış beş olduğunu biliyorum. Onu da göstereyim. üç yüz altmış beşte de olaya gel. üç yüz bölü şey üç bölü yüz artı altı bölü on artı beş bölü bir. Arkadaşlar şunu bir payda eşitlesenize bak, bak ne oluyor.
beş yüz altmış üç bölü yüz oldu. Şu ifadeyi payda eşitleyince. Aslında sayı üç yüz altmış beş iken beş yüz altmış üçe döndü, gördünüz mü? E burada da aynı şekilde bak. Payda eşitle yüz C artı on B artı A. E bu ne demek? C B A sayısı demek. C B A bölü yüz ile beş yüz altmış üç bölü yüzün toplamı yedi verilmiş. İşte bazen ÖSYM'de böyle uyduruk tabirler üretir. Bu hani matematikte bir karşılığı olduğu için değil. İlk defa gör, hani hızlı bir yorum yapmaya çalış bakalım. Bundan sonra o zaman paydalarını eşitlediğimiz zaman yedi yüz bölü yüz olacak. Demek ki C B A sayısı arkadaşlar neymiş? yüz otuz yediymiş. Benden ne istiyordu? Diğer sayının on bir ile bölümünden kalan. O zaman bu sayı gerçekten neydi? A B C. Yani yedi yüz otuz bir sayısı. on bir ile bölünme nasıl bulunur? Artı, eksi, artı diye buluyorduk. Dolayısıyla sekiz eksi üçten on bir ile bölümünden kalan beş geldi. D şıkkı oldu bak. A iki basamaklı doğal sayısının asal çarpan sayısı üçtür. üç çarpı A sayısının pozitif tam bölen sayısı A sayısının tam bölen sayısına eşittir. Buna göre A sayısının rakamları toplamı kaçtır diye soruyorum. Evet. Şimdi pozitif, e, bir kere asal çarpan sayısı üç ya. Şuna dikkat et. A olsun bir asal çarpanı. Bir asal çarpanı B olsun. Diğer asal çarpanın C olsun. Şimdi arkadaşlar e, buradaki üstlerine de hani M diyelim, N diyelim, R diyelim, tamam mı? Hatırla, bunun pozitif tam bölen sayısı nasıl bulunuyordu? M artı bir çarpı N artı bir çarpı R artı bir. Hatta V D'de de bunun ispatı da var değil mi? Merak edenler bölme bölünebilme konusuna gidip asal çarpanlara ayırma konusuna gidip dilerse ispatına bakabilir. Merak ediyorsanız, yoksa sorun değil. Ama bu formülü öğrettim. Kombinasyon, permütasyon, seçme, e, sayma yorumuyla. Böyle bir kuralımız vardı. Tam bölen sayısı da bunun iki katıydı. Şimdi ne demiş? E, üç A sayısının pozitif tam, say-, ta-, tam bölen sayısı A sayısının tam bölen sayısına eşittir. Velev ki A üzeri M, B üzeri N ve C üzeri R. üç, A'nın herhangi bir asal çarpanından biri olmasın. Şöyle yapalım bak. üç üzeri bir. Bak ne oldu? Yeni A sayım, şey yeni üç A sayım böyle bir sayı. Bakalım ne oluyor buradan? iki çarpı M artı bir çarpı N artı bir çarpı R artı bir. Gerçekten ne anladık? Demek ki A, B, C kesinlikle üçe eşit değilmiş ki üç çarpı A sayısının bak pozitif tam bölen sayısı iki çarpı M artı bir çarpı N artı bir çarpı R artı bir. Öbürünün de tam bölen sayısı aynı şey. O zaman arkadaşlar burada iki basamaklı bir sayı olduğu halde asal çarpan sayısı nasıl üç gelebilir? Ona bakalım şimdi. Bir kere iki olabilir işin içinde. üç olmayacak A sayısı için söylüyorum. beş olabilir. E zaten arkadaşlar kaç tane asal sayımız var rakam olarak?
O zaman bu sayıyı üç basamaklı yapmamak için elimizden gelen tek ihtimal A sayısı bu. Başka hiçbir şey olmaz. Ya hocam belki iki üzeri ikidir. O zaman A sayısı üç basamağa çıkıyor. Dikkat et. Soruların giriş cümleleri çok önemli. A sayısı arkadaşlar iki basamaklı. O zaman iki basamaklı olduğuna göre e, herhangi birinin üstü birden büyük olmaz. Demek ki mecbur neymiş? A'nın içinde üç çarpanı yok ve geri kalan sayılarla ancak böyle iki basamaklı sayı oluşturuyoruz. Bu sayede A'nın yetmiş olduğunu görüyoruz ve buradan da rakamlar toplamı bak yedi olmuş oluyor. Dediğim gibi başka asal sayı olmadığı için üç basamağa çıktığını gör bak. iki çarpı beşin karesi desen yedi ile çarptığından gitti. E, üç tane asal çarpanım var, olmaz. yediye zaten olmaz yani. Hadi en küçük olan ikiyi yapsan yine kurtarmıyor, yüz kırk oluyor. Dolayısıyla önce üçü fark etmek, üç olmadığını görmek bunlardan birinde. Sonra mecburen iki basamaklı sayı diye sınırladığı için iki, beş, yediden başka bir şey olamayabileceğini görmek arkadaşlar. Bu şekilde bunları yapalım. Bir valla on altı dakika oldu arkadaşlar. Normalde şu soruları da çözecektim. Ee, bunu şey yapayım ben. Diğer ders bu sorular hem çok zorlayıcı olmadı gördüğünüz gibi bence. Ya bence şimdi hani şey moraliniz bozulmasın yapamadıysanız ben sizin gelişin diye zaten çözüyorum. Düzey olarak gerçek sınav açısından bakarsak o kadar zorlayıcı sorular değil. Ee, diğer derste yine böyle güzel, e, kaliteli şu kalan sorular, bir de bunlara ben iki tane daha falan ekleyeyim. Yine beş tane soru yapalım. Siz diğer Gelişiyorum listesindeki testleri, soruları lütfen ihmal etmeyin. Geometri tam gaz devam ediyor. T Y T yine tam gaz devam ediyor. Ee, belki hani böyle iyi ilerleyen arkadaşlarımız varsa A Y T bile söz konusu olabilir bazıları için. Ee, mevzumuz ne olursa olsun T Y T'de hızlı olmak, A Y T'yi de çok derinlemesine öğrenmek. Çalışmalarınızı ihmal etmezseniz, yaz ayını güzel değerlendirirseniz sonrası bizim için inşallah çok güzel olur. Çok görüşmek üzere, iyi çalışmalar.